İnsanların yüzde sekseni tam dönemeçten önce neden vazgeçer? Çünkü bir sonraki adıma inanmayı bırakırlar. Bir adım daha kal. Yoruldun. Oda ağır geliyor, ışıklar loş ve her seçenek kapalı gibi. İşte o an, bu son değil. Bu dönüşümün eşiği. İlk ışık karanlığı yardığında olasılıklar da onunla uyanır. Bildiğinden çok daha fazlasını yeniden inşa ettin. Küçük, inatçı eylemler sarsılmaz bir şeye dönüşüyor. Disiplin ceza değildir. O her seferinde bir alışkanlıkla şekillenen özgürlüktür. Bir dakika daha koş, bir sayfa daha oku. İmkansız sandığın ağırlığı kaldır. Bu minik zaferler şafak gibi birikir. Ta ki bir sabah geriye dönüp baktığında taşıdığın şüpheyi zar zor tanıyana kadar. Değişimin matematiği budur. Yetenek sahneye çıkmayı bıraktığında tutarlılık yeteneği yener. Zihin üç yüz altmış içindeki geri dönüşe inanıyor. Zihnini değiştir. Hayatını değiştir.